İyi akşamlar dostlar. 14 Ekim 2025 arkadaşlar 16.35'te kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi. Aslında arkadaşlar satan ne ballıymış veya ne uyanıkmış ki yani geleceğe görüyor demeyeceğiz. Haşa da tabii ki arkadaşlar adam öngörülüymüş diyeceğiz. Baktığımız zaman ne yapmışlar bakın. Merko Gıda payı satışı hakkında demişler. Merko Gıda Sanayi Ticaret AŞ ortağı olduğumuz Merko Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ paylarından 2,5 milyon lot arkadaşlar, bakın 2,5 milyon lot 14 lira 16 fiyattan borsa dışında satılmıştır. Peki arkadaşlar dün akşam 14.16'dan kapattı. Şu anda %3.25 eksiyle kapattı günü. Yani satan adam arkadaşlar tam zamanında satmış gibi gözüküyor. Hani güzel bir şey mi? Evet arkadaşlar adam şimdi sevindiriktir. <laughs> Hani ne güzel oh demiştir. Bu satışla birlikte Merko Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'lik pay miktarımız 24 milyon 725 bin adet olmuştur. Oranı ise %21.48, yani şirketin 5'te 1'ine sahipler hala gözüküyor. Peki kim arkadaşlar bunlar? AG Girişim Holding AŞ Anonim Şirketi İsmail Aksaç olarak karşımıza duruyor arkadaşlar. Yönetim Kurulu Başkanı olarak karşımıza duruyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Demek ki ara ara böyle yapmak lazım herhalde. Çaktırmadan %10 elindeki hissenin yaklaşık %10'unu satmak lazım. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.